Merhabalar herkese. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz top yastığı yapacağız. Puffy ipten yaptım bunu ve çok tatlış oldu. Ee, istediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. Ee, ben aynı boyuttan bir tane daha yapacağım. Birlikte yapalım. Şimdi başlıyorum. Ee, bir puffy ipe ihtiyacımız var. Benim şöyle bir puffy ipim var. Bu renk. Şöyle başlangıç halkasını kesiyorum. Şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Sonra şuraya hatta bir tane daha kessek daha iyi olur. Şuraya bir halka yapacağız. Bakın şöyle şu şekilde bir halka yapıyoruz buraya. Bakın şöyle bir halka. Elimizle burayı tutuyoruz. Bırakmıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz gibi düşünün. Sonra bu ilmeği buradan geçiriyoruz. Sıradan gelen ilmeği de geçiriyoruz. Ve şu şekilde birleştirip ikisini birleştirip sıradan gelen ilmeği bunun içinden geçiriyoruz. Bu bir. Sonra yine sıradan gelen ilmeği halkanın içinden geçiriyoruz. İkisini tutup sıradan gelen ilmeği bunun içinden geçiriyoruz. Tekrardan sıradan gelen ilmeği halkanın içine geçirdim. İkisini birleştirdim. Bu şekilde sıradan gelen ilmeği ikisinin içinden geçirdim. Tekrar sıradan gelen ilmek halkanın içinden geçiriyoruz. İkisini tutuyoruz. Sıradan gelen ilmeği ikisinin içinden geçirip ilmeği teke düşürüyoruz. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört adet oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. beş, bir tane daha yapıyoruz. altı. Evet. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet. Evet, altı adet şöyle yaptık. Halkalardan geçirdik. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir ilmek ayırıcı, ayırıcıya ihtiyacım var. Şöyle bunu son yaptığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Yerimi belli etmek için. Herhangi bir ip de geçirebilirsiniz. Tel toka da geçirebilirsiniz. İlla bu olmak zorunda değil. Şimdi şuradaki ipimi biraz çekip şurayı Sıkılıyorum. Bu şekilde. Şimdi her ilmeğin içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı adet ilmeğimiz var ya. Her ilmeğin içinden iki kere geçireceğiz. Yani bunu bir kere yaptık. Bu bir. Aynı ilmeğe bir kere daha batıyoruz. Buradan yine ikisini birlikte tutuyoruz ve geçiriyoruz. Şimdi yandaki ilmeğe geçiyorum. Sıradan ipimden gelen ilmek bu. Yandaki ilmeğe geçirdim. Buradaki ilmekle birleştirdim. İpimden gelen ilmeği buradan geçirdim. Aynı noktaya bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde. Yan ilmeğe geçtik. Hepsine çift batacağız bu sırada. <clears throat> Şöyle. Son ilmeğimize geldik. Bunu da çıkarıyoruz. Şu şekilde. Bir saniye, yanlış. Aynı ilmekten bir tane daha geçiriyoruz. Yine son ilmeğime ilmek ayracımı takıyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu noktada iki katı olacak. altı ile başladık. Ee, şimdi on iki oldu. Şimdi sırada bir tek bir çift var. Şöyle. Buraya bir tane yaptık. Yana geçiyorum.
Bir, aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. iki. Yana geçiyorum. Bir. Burası tek. Yana geçiyorum. Buraya çift. Bu şekilde bir tek bir çift olarak örelim. Şimdi yine son ilmeğime geldim. Çiftle bitireceğim. Bir ve iki. İlmek ayracımı yine takıyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz adet olacak bu sırada elinizde. Ee, sayarak ilerlerseniz daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Çünkü hele ki ilk defa yapacak olanlar aralarda ilmek kaçırabilir, e, görmeyebilir. O yüzden sayarak ilerlerseniz emeğiniz de boşa gitmemiş olur. Sonradan fark etmemiş olursunuz. Şimdi bir tek bir çift yaptık. Sırada iki tek bir çift var. İki tek bir çift. Buraya bir, iki, yana geçtim. Tekin ikincisini yapıyorum. Şimdi yana geçtim. Buraya çift yapıyorum. Bir adet daha yapacağım buraya. Bu şekilde. Şimdi sıradakine geldik. Tek yapıyorum. Yandakine geçtim. Tek yapıyorum. Yandakine geçtim. Çift yapacağız buraya.
Bu şekilde son ilmeğe kadar bir tek, pardon iki tek bir çift olarak ilerliyoruz. Evet, yine son ilmeğe kadar ördüm. Son ilmekte yine çift denk gelecek. Son çiftimizi de örelim. <clears throat> Yine ayracımızı takalım. Bu şekilde ördük, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört adet ilmeğimiz olacak. Bunu ördükten sonra iki tek bir çift yaptık. Şimdi üç tek bir çift yapacağız. üç tek bir çift. Nasıl yapıyorduk? bir, bir teki yaptık. Yana geçiyoruz. İkinci tekimizi yapıyoruz. Yana geçiyoruz. Ve üçüncü tekimizi yapıyoruz. Yana geçiyoruz. Buraya bir çift yapacağız. Şöyle. Bu şekilde ilerleyelim. İki tek bir çift olacak şekilde yapalım. Bakın iki tek bir çift, iki tek bir çift. Kusura bakmayın. iki tek bir çifti yaptık. bir, iki, üç tek bir çift yapacağız. üç tek bir çift yapacağız. Şimdi bu şekilde ilerledik. üç tek bir çift olacak şekilde sonuncuya geldik. Burada üç tek ördüm. Yine sonuncu çifte denk geliyor. Her zamanki gibi. Çiftimizin birini yaptık. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Ve sayalım yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz adet ilmeğimiz olacak burada da. Evet, son arttırma sıramıza geldik. E, isterseniz bir tık daha bundan küçük olmasını isterseniz bu sırada bırakabilirsiniz. Ben biraz daha büyük olmasını istiyorum.
Ee, o yüzden dört tek, e, bir çift yapacağım. Ama siz dediğim gibi üç tek bir çift de yapıp bırakabilirsiniz. Şu şekilde yine bir, bir, ikinci tek ve üçüncü tek. Son olarak dördüncü tekimizi yaptık. Bir tane çift yapıyoruz. Bu şekilde örelim. Sonuna kadar gelelim. dört tek, bir çift. Evet, son çiftimizi de yaptım. Toplamda bu sırada da otuz altı ilmeğiniz olacak. otuz altı ilmekten sonra tamamını tek sıra öreceğiz bir kere arttırmadan. Yani şöyle. Hepsi tek örülecek. Böyle ilerleyelim sıra sonuna kadar. Şimdi otuz altı ilmeğin otuz altısını tek bir şekilde ördük. Azaltma bölümüne geçiyoruz. Azaltma bölümündeki mantık şu. Ee, en son dört tek bir çift yapmıştık. Şimdi dört tek yapıp bir azaltma yapacağız. Sonraki sırada üç tek yapıp bir azaltma. Bu şekilde ilerleyeceğiz. dört tek yapacağız. Pardon, şunu yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört tek yaptık. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? Şimdi sıradaki ilmekten yine aynı şekilde geçirdim. Yanındaki ilmekten aynı ilmeği bir daha geçiriyorum. Sadece mantığımız bu. Sonra ikisini yine tutuyorum ve birlikte geçiriyorum. Şimdi tekrar yapalım beraber bir kere daha. bir, iki, üç ve dört tek yaptık. Şimdi bir azaltma yapacağız. Bakın sıradaki ilmekten geçirdim. Yanındaki ilmekten aynı ilmeği bir daha geçiriyorum. Şu şekilde ikisini birlikte yine sıradaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde yapalım. Bu sırayı da dört tek bir azaltma şeklinde. Şimdi dört tek bir azaltmamızı yaptık. Sırada, e, bu sırada da üç tek bir azaltma yapacağız. Mantığımız hep aynı ilerleyecek. Birinci tekimizi yaptım. İkinci tekimizi yaptım. Ve üçüncü tekimizi yaptım. Şöyle bir azaltma yapacağız şimdi. Buradan geçiriyorum. Aynı ilmeği yanındakinden de geçiriyorum. Ve birlikte ipimden gelen ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde üç tek bir azaltma yaparak ilerliyoruz. iki ve üç. üç tekimizi yaptık. Son azaltmamızı yapalım. Şu şekilde.
Böyle tamamlayalım. Bakın şöyle yavaş yavaş zaten şekil almaya başlıyor. üç tek bir azaltma yaparak devam edelim. Sıra sonunda görüşelim. Şimdi sıra sonuna geldik. üç tek bir azaltma yaparak sıramızı bitirdik. Şimdi bu sırada da iki tek yavaş yavaş sonlara geliyoruz. iki tek ve bir azalma yapacağız. İkinci tekimizi yaptık. Şöyle. Mantığını en başında anlayınca çok kolay ilerliyor. Bir, iki tek ve bir azaltma. Evet, bu şekilde de sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi iki tek bir azaltmamızı yaptık ve bir tek bir azaltma olarak ilerleyeceğiz şimdi de. Bir tek örüp bir tane azaltıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir azaltma şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda görüşelim. Şimdi bir tek bir azaltmamızı da yaptık. Yavaş yavaş içine elyafla dolduruyorum. Şu şekilde.
Şimdi doldurduk. Devam edelim. İhtiyaç olursa tekrar dolduracağız. Bu sırada artık tamamen azaltma yapıyoruz. Azalttık. Yine azalttık. Sonuncuyu da ördük. Şöyle tamamen azaltma yapmış olduk. Şimdi şu noktada biraz daha elyaf dolduracağım. Siz yastığınızın yumuşaklığına, sertliğine göre istediğiniz kadar elyaf doldurabilirsiniz.
Tamam. Bu doluluk benim için yeterli gibi. Evet. Şimdi devam ediyoruz azaltmaya. Bir dakika. Bu noktada makasa ihtiyacımız var. Şöyle önce ipimin bir kısmını kestim. Şimdi şuralardan ipimi uzaklaştıralım. Gizleyelim pardon. Hı.
Şöyle aralardan gizleyelim mutlaka ipimizi sağlam olması açısından. Evet. Şöyle bir yastık elde etmiş olduk. Dediğim gibi sertliğine, yumuşaklığına siz karar verebilirsiniz. Ne kadar elyaf koyacağınıza da. Ee, benim yaklaşık iki yumak ipim vardı. İki yumak ipten bu kadar kaldı. Yani aslında e, de, biz dört tek bir arttırma yapmıştık. Üç tek bir arttırma yaparsanız tam bir ip gider ama dört tek bir arttırmada bir buçuk ipiniz gitmiş olur. Öyle hesaplayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.